Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Car for Sale Simulator
oynayacağız. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş toparlanalım. Araçlarımızı sırayla dizelim. Ondan sonra satış yaparız. Bu tarz videolar için beğeni ve abone olmayı unutmayın. Bu ne böyle? Az bir şey vurduk herhalde. Son arabayı da koyalım. Araba pazarına gidelim. Araba pazarına geldik. Güzel bir araba seçelim. Dayı ne kadar diyorsun buna? Teyzem ne kadar diyorsun buna? Çok dedin teyzem. Ovo Bugatti var orada. Deli Oklan ne kadar diyorsun? Çok dedin Deli Oklan. Ve Doblo'yu bulduk arkadaşlar. Kırmızı Ejder. Fiyat ne? Dayının rahatlığına bak. Dayıya soralım ne kadar. Hemen aldım arkadaşlar. Tok. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Devamını istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve beğeni atın.